Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepimizin bildiğiniz gibi üzere şey sorunu var. 4000 saat ve 1000 dakika sorunu var. Şimdi 1000 abone sorununu çözdüm. Ama 4000 saat sorununu bir türlü çözememiştim. Araştıra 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 en sonunda buldum. Şimdi tabii kendim denemeden de hemen böyle bir video yaparak ya da başka bir şey yaparak sizlere böyle bir şey göstermek istemedim. Önce kendim deneyeyim, yapayım. Daha sonra kanıtlarıyla arkadaşlara anlatayım dedim. O da nasıl oldu? Şimdi baktım. Olacak ama yine de tam emin olayım dedim. Şurada gördüğünüz gibi normalde saatler nasıl gitmiş? İşte 26 saatim var en fazla. 8 saat, 11 saat izleme izleme. Tak 19 Şubat, 20 Şubat. Görüyorsunuz değil mi? 125 saat fark etti arkadaşlar. Bir gündeki aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? 10 katı da değil artık, kaç katına çıktığınızı siz hesap edin. Neyse bunu yaptım. Peki bunu nasıl becerdim? Hemen size şöyle anlatayım. İlk başta gidip modeminizi sıfırlayacaksınız. Yani sıfırlamak, resetlemek dediğimde ne? Kapatıp açacaksınız modeminizi. Bu bir. İkincisi, ardından gelip, tabi arkadaşlar biliyordur ama bu arada önce abone sayımı da göstereyim de sonra şey oluyor. Adamın daha kendi 1000 abonesi yok. Şeyi yok. Gidiyor başkasına akıl vermeye kalkıyor. Gördüğünüz gibi abone sayım da burada. Her neyse, girip abone olursanız da sevinirim. O da apayrı bir konu. Şimdi gelelim buraya. İlk yapacağınız şey arkadaşlar, Opera'yı indir. Opera'yı indirdiniz. Nasıl indiriyorsunuz? Şuradan girip, yani bunu tabi bilgisayar kullanan arkadaşlar biliyor ama hiç bilmeyenler şekilde anlatmak istiyorum sizlere ki hiçbir kafada bir takıntı bir şey olmasın. Şuradan basıp indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Opera VPN indir yapıyorsunuz. Onu da buradan VPN şu bize lazım çünkü. Buradan basıp onu da indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bunlarla işimiz kalmıyor. Bunları aşağı alıyoruz. Şimdi bizim işimiz nerede? Opera'yı indirdik. Opera'yı indirdikten sonra şu ayarlar kısmına tıklayıp ayarlar kısmına tarama verilerini temizle. Her ihtimale karşı. Temizledik. Şimdi ne yapacağız?
Şu VPN'yi ben bir kapatayım önce. Arkadaşlar VPN ne işe yarıyor? VPN gördüğünüz gibi Kuzey Amerika'dır. İşte şu açtıktan sonra gözükecek o. Kuzey Amerika, Avrupa, Asya falan konumunuzu değiştiriyor bir bakıma. Biz mesela şimdilik Kuzey Amerika'yı seçelim bu seferlik. Seçtik. Buraya YouTube yazamadım. YouTube yazdık. Açıyoruz YouTube'u. YouTube açılmamakta ısrar ediyor bu arada. Neyse. Hadi YouTube. Açıldı sonunda. Hala açılamadı. Buraya geliyorsunuz kanal adınızı. Ha bu arada bakın gördüğünüz gibi şeyler bile değişti. Video isimleri falan. Neyse. Buraya King Balkes yazdık. Aboneli ki bu daha da artacak. Size bu videonun devamında sonunda abone sayımı 4 haftada nasıl bu hale getirdim onu da anlatacağım. Neyse şimdi o konuya değil devam edelim bu olaya. Aboneme girdim. Girdiniz kanalınıza. Buradan tümünü oynat diyorsunuz. Tamam. Tümünü oynattıktan sonra şuradan sağ tıklayıp sekmeyi yenile, sağ tıkla sekmeyi yenile. 10 tane sekme açıyorsunuz bu şekilde. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kiminizin bilgisayarı şeye kaldırabilir sesli. Kiminizinki kaldırmaz. O yüzden mesela sesi kapatın. Mesela bilgisayarınız daha sesini kaldırmayabilir. Biz ne yapacağız? Buradan sesini kapatacağız. Buradan da ayarları da iyice 144'e düşürüyoruz ki hani bilgisayarınızı hiç kasmasın. Bilgisayar kasanlar için. Yine ben aynı şeyi buna yaptık, bunlara yaptık. Bu şekilde hepsini yapın. Ama tabii hepsini tek tek bir açın ki başlasın. Açmazsanız başlamaz bu arada. Başladı. Bunu da sesini kapatalım. Yine başlar şimdi. Bunu da kapatalım. Hem bilgisayarı yormuyorlar bu şekilde. Sen de kapatalım. Sende de şeyimiz yok. Neyse bu şekilde başladılar çalışmaya.
Bunlar bu şekilde videolarınız döngüyü yapsın. Döngüyü de şöyle bastığınız zaman bunlar sürekli döner durur. Tamam mı? Bu şekilde arkadaşlar yaklaşık 2-3 saat çalıştırabilirsiniz. Sonra bu yaptıklarınızı sıfırdan yapın. Yani sıfırdan yapın derken Opera'yı komple kaldırmayın ama gidin ayarlardan verilerinizi temizleyin. İzleme verilerinizi, YouTube'daki izleme geçmişlerinizi de temizleyin. Onu da biliyorsunuz, şuradan geçmişe tıklayıp şey yapıyorsunuz. Orada izleme verileri bölümü var. Tüm veri geçmişi temizle, izleme geçmişini, tüm geçmişi temizle diye bölümler var. Oradan yaparsınız. Şimdi bunu ellemeyelim. Bu boş şekilde dönmeye başlasın. Neyse. Bu arada şeyden de telefonunuzdan ya da tabletinizden de YouTube Stüdyo'dan 60 dakikada hani anlık görüntüleme var ya da 48 saatlik. Oradan gelen dakikaları göreceksiniz. Bana aşağı yukarı arkadaşlar 60 dakikalık bölümde her 60 dakikada kaçtı? 450 dakikayla 610 dakika arası değişen dakikalarda gelmiş. Siz de bakın zaten oradan göreceksiniz. Bu arada tekrar gireyim YouTube Stüdyo'ya. Yani nasıl söyleyeyim? Açıkçası ben de mutluyum. Siz de mutlu olursunuz <laughs> inşallah. Böyle buradan olunca. Ha, bu arada sadece bakın izlenme süremi arttırmakla kalmadı. İzlenme süre saatini. Saat bu arada. Belki bazıları hemen şey yapıyor ya, kimseye güvenmiyoruz. Gerçek normalde de böyle olması lazım. Bence de kimseye güvenmemek lazım. 3.1'den 125 göstermeme. Şu görüntülemeyi de değiştirdi arkadaşlar, gördünüz mü? 130 pat 3000 ne çıktı bir günde. Bunu da değiştiriyor. Bu yönden de güzel. Şimdi gelelim öbür konuya. Öbür konumuz ne arkadaşlar? Size şimdi 4 haftada 1000 kaç olmuş? 1220 aboneyi nasıl yaptım onu göstereceğim. Bir tane video hazırlamıştım. İzleyenler oldu. İzleyenler ya tam anlayamadı ya da şey olamadı. O yüzden daha detaylı anlatacağım. Bir de size burada tek tek en ince ayrıntısına kadar bir de bir şey daha öğrendim ki orada şuradan linke tıklıyoruz. Ya bu videoma gidin linke tıklayın ya da şimdi zaten bu anlattığım videonun altına yine böyle link koyacağım. Oraya tıklayın. Tık açtı. Bunu kapatalım. Bununla işimiz yok. Bu şekilde geldi. Kimisinde şey gelecek arkadaşlar. Güvenli değil diye bir şey gelecek. Orada altında şurada gelişmiş diye bir şey var. Tıkladınız mı siteye devam ettiniz dediğiniz zaman bu gelecek. Basacaksınız. Basınca yine aynı şey olabilir. Yine gelişmişe basıp devam edeceksiniz. Olacak.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Neredeyiz? Heh. Şimdi mesela ben kayıt olduğum için bir reklamları kapatın. Kayıt olduğum için bu çıktı ama ben şöyle yapalım. Güvenli çıkış diyeyim ki ilk kaydediyormuş gibi olsun. Bundaki sistem puan toplama sistemi arkadaşlar. Peki puanı nasıl topluyoruz? Puan da başkasına abone olarak. Böyle herkes birbirine abone oluyor. Kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? İlk başta. Facebook falan filan diyor ama siz yine de hiçbir siteye güvenmeyin. Buralarda olmayın. Şeyde dahi bir tane Gmail fake bir adres açın. Tamam mı? Onu buraya kaydedin. İşte kullanıcı adı belirleyin. Mail adresi falan filan filan yaptınız parolanızı. Oldunuz mu kayıtlarınızı? Kayıt olduktan sonra ana sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar.
Ondan sonra.
Kullanıcı adınızı ve şifrenizi buraya yazıyorsunuz. Yazdık. Şimdi ne geldi? Kısa yollar, mallar. Şimdilik bununla işimiz yok. Buraya sayfanızı, sitenizi ekleyiniz diyor. Sayfamız. Biz ne istiyoruz? Biz YouTube abonelik istiyoruz. O yüzden şuradan YouTube abone kanal sayfasını seçiyoruz. Seçtik mi? Buraya kanalınızın linkini tıklayın. Yani yapıştırın. Ekleyin. En sonunda şuradan emin olunuz diye doğrulamayı yapın. Bitti mi? Şimdi ondan sonra bunu da yaptırdıktan sonra bize ne lazım? Bize şöyle bir durum lazım. Puan lazım. Neden puan lazım? VIP üye olun. VIP üyeyi de sakın para vererek olmayın. Şöyle bir kolay yolu var. SS'e basıyoruz. VIP üyelik nedir? VIP üye size bir tane sayfanıza 15 veya 20 puan verme hakkı veriyor. Bu ne demek? Bu siz 15 puan verdiğiniz zaman arkadaşlar ilk sizi gösteriyor ve millet 10 puana mı tıklar 15 puana mı? Herkes size daha önce abone oluyor. Puan yetiremiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi ne diyor? Para ile puan ile, biz puan ile tıklıyoruz. 7 günlük alın denemek amaçlı buradan 250 puan biriktirin tak diye. Sonra bakın ben de bu arada puan yetiremiyorum. Puanım yine şey olmuş. Puan arttırımı nasıl yapacağız? Puan arttırım. Ha bu arada önce ben bir şey yapayım, kanalımı değiştirin dedim ya size de fake adres açıyorsun. Fake kanal da açtım hatta. Sadece kendi kanalımın linkini oraya tıklıyorum. Ama iş şeye gelince değiştiriyorum arkadaşlar. Hesap değiştir. Şuradan diğer hesabıma geçiyor. Diğer kanala geçiyorum. Geçtim mi? Geçtim. Bunu kapatalım. Şuraya puan arttırım. YouTube abone olun. Bastım. Giriş. Yine öbür hesabıma tıklıyorum.
Öbür hesabımdan girecek. Girdi. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan mesela bakın 20 puan veriyor. Herkes bunu öncelik koymuş. 15 de verseniz bu şekilde çıkıyor. Bence 15 verin, 20 puan çünkü 15 bile zor yetiyor. 20'yi hiç yetiremezsiniz. Bastınız mı? Bastınız. Bir bakın tabii, bakın her şeye de abone olmayın da. Abone olun. Olduk. Ne oldu? Kontrol ediyor. Kontrol ediyor. Et hadi. Heh, 20 puan aldık. 29 puan. Şimdi 20 puan hemen geldi. Siz bu şekilde en az bir 300 puan yapın. Sonra gidin gösterdiğim yerden VIP olun. 7 günlük mesela benim 8 gün var. Bir kere daha almıştım ben. Şimdi sayfanıza kaç kişinin abone olup olmadığını bir de puanı nasıl arttıracağınızı da şöyle sitenizi sayfalarınıza tıklayın. Bizim neydi? YouTube kanal sayfası tıkladık. Geldi. King Balkes. Bakın kaç abone olmuş? 6 günde bu kadar oldu. 1256 abone olmuş arkadaşlar. Bunun yarısı gitti, YouTube sildi falan desek yine de 500-600 abone yanıma kaldı. Şuradan puanı 15'e yapıp güncelliyorsunuz. Bu şekilde kalıyor takır takır. Bunu yapın. Dolandırıcılar da boşu boşuna para kaptırmayın. Arkadaşlar videom bu kadar. İnşallah memnun kalırsınız. Tekrar tekrar izleyin. Tekrar tekrar detaylara dikkat edin. Yorumlar bölümüne de dediğim gibi bu sitenin linkini atacağım. Aynı şeydeki gibi. Oradan ulaşın. İnşallah hem 4000 saati hem de 1000 aboneleri arttırıp artık şu YouTube'dan para kazanma işlemini açtırırız umarım. İyi günler. Kendinize iyi bakın.